Türk Hareket Partisi Kuzey Makedonya olarak Türkiye'mize başsağlığı diliyoruz.
Geçmiş olsun Türkiye'm. Biz de aziz Türk milletinin bir parçası olarak, Nogay Türkleri olarak Ankara'da dünyanın dört bir köşesinden Nogay Türklerinden gelen yardımları bugün burada toparladık.
Мин сахам дьонун аатыттан, Сахам сирин аатыттан, уонна тус бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан, ис дууһабыттан, ис сүрэхпиттэн дириҥ кутурҕаммын тиэрдэбин.
Шор халқы силерди чөлепче, пазок көлөнчө. Түрк халк биздин тууганар, бир чонубуз.
Татар халкы төрек халкының зур фаҗига белән бәйле булган кайгысын уртаклаша.
Uygur Türkleri olarak Türkiye'nin yanındayız. Biz biriz. Kardeşlerime başsağlığı diliyorum.
Geçmiş olsun Türkiye'm. Başın sağ olsun.
İnşallah bundan beýläk-de bütün Türk dünýäsiniň adyndan, Eýran türkmenleriniň adyndan, türkmenleriň adyndan aýdyp biljek zadym şu, derdimizi bölüşeris, bir-birimize daýanç, söýeg bolarys.
Biz Afganistan Türkleri bolup, hem her zaman Türkiye devletinin ve Türkiye milletinin yanındayız. Elimizden ne gelse onu yapmana hazırız.
Biz Türkler, Noğaylar bir halk. Kanımız bir, dinimiz bir, tilimiz bir.
Bizim içimiz kan ağlıyor sizin bu kadar çok vatandaş kaybettiğinize. Geçmiş olsun Türkiye.
Qırımtatar halqı Türkiyege can yürekten baş sağlığı tiley. Biz, qırımtatar gençleri, Türkiye yanındamız.
Аарлығ түрк чон, піс тадарзыбыс, прай Хакас чирінің сірернең хада тудынчабыс. Тудыңар, піс хада.
Ошо көндәрҙә Төркиәлә булған ҡот осҡос һәм тетрәндергес ваҡиғалар арҡаһында башҡорт халҡы үҙенең теләктәшлеген белдерә. Беҙ дуҫ һәм туғандаш халыҡтар.
Каруу күндүлүү түрк калык, Алтайыстан силерге эзен, биз бирлик, биз силерле кожо.
Мен Kuzey Kafkasya'da yaşamakta bulgan eski Türk kökenli Karaçay Türkleri temsilcisiyim. otuz yıl kadar Türkçülükteme, otuz yıl kadar Türkiye bizni tanıyma.
Урматтуу Түркия, биз силер менен ар дайым бар болуңуздар, дайыма жакшылык болсун, сабырдуу болуңуздар. Түрк элдери силер менен.
Тыва Республиканың өмүнээзинден Амгы чоокта чаа болган айыыл-халапка түрк чоннуң чер-делегейге айыыл-халапка таварышканынга кажыдалды илередип тур бис.
Qardosh xalq boshiga tushgan musibatni yurakdan his qilgan yurtdoshlarimiz hamisha yordamga shay. Biz siz bilan yelkadoshmiz, qardoshlar. Boshingiz omon bo'lsin.
Türkiye bizim canımız, ürəyimizdir. Biz bir millət, iki devlətik. Türkiyənin acısı bizim acımız.
Kahramanmaraş'ta yedi nokta yedi ve yedi nokta altı gerçekleşen afete aziz Türk milletinin yanında acılarını paylaşıyor ve Türk dünyasının başı sağ olsun diyoruz.
Түрк албатына телеот халыктың айткан сөзүм болушу болсын. Сийиндар карындаштар тудунгар, жамгыр эже, порогон эже, ай өскүн болотон. Кудай сирге күч берсин.
Mint magyarországi türkök, Törökországgal vagyunk. Egyek vagyunk.
Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Nagyon sajnáljuk az összes török áldozatot a földrengés következtében. A törökök rokonaiként velük vagyunk, együtt vagyunk és támogatjuk őket.
Türkmenya bölgesinden Türkiye'deki kardeşlerimize başsağlığı ve yaşayanlara geçmiş olsun dileklerimizi sunarız. Ve biz her zaman Türkiye Türklerinin yanındayız ve beraberiz. Abdülkadir Bayraktar, Irak Kerkük.
Türkiye'de yaşanan deprem sebebiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak biz de Türkiye'li soydaşlarımızın acısını en içten yaşıyoruz. Bu zor günleri hep beraber aşacağız.
Macar Turan Vakfı ve kardeş Macar halkı adına başsağlığımız ve selamlarımız. Biz her daim seninleyiz Türkiye.
Romanya'daki Tatar topluluğu bu felaketten ziyan körgenler ve ailelerge can yürekten taziyelerini bildiremiz ve Türk kardeşlerimizi bilen, bavurlarımızı bilen barabarmız. Birlik barabarlığımızı daimi kılsın. Naim Belcin, Tatar Demokrat Birliği Başkanı.
Ҫак кунсенче пирӗнпе пӗр тӑванлӑ Турци Республикинче тӗлӗнмелле хӑрушӑ трагеди пулса иртрӗ. Вуншар-вуншар пин ҫын ҫӗр чӗтренӗвне пула ӗмӗрлӗхе ҫак пурнӑҫпа сывпуллашрӗҫ. Ҫӗршер пин ҫын кил-ҫуртсӑр тӑрса юлчӗҫ. Ҫав сӑлтавпа ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинчи ытти халӑхсем пекех чӑвашсем те сирӗнпе пӗрле хурланнине пӗлтеретпӗр.
Uzaklarda acı çeken kardeşim, depremle boyun büken kardeşim. Türkiye'nin acısı acımızdır bilesin, geçmiş olsun, geçmiş olsun kardeşim. Her Türk'ün iki vatanı vardır. Birincisi kendi doğduğu topraklar, ikincisi Türkiye'dir. Türkistanlılar Türkiye'nin yanındadır.